Türkiye Futbol Federasyonu statlara girişte uygulanan koronavirüs tedbirlerinin ikisinin daha kaldırıldığını açıkladı. Yapılan açıklamada TFF müsabakalarına HES sorgulaması yapılmadan seyirci alınacaktır. Bu değişiklikle birlikte stadyumlarda uygulanmakta olan 12 yaş sınırı da kaldırılmıştır denildi. Bilim Kurulu toplantısı sonrası Bakan Koca, artık açık havada maske kullanmak zorunda değiliz. Kapalı ortamlarda havalandırma yeterliyse maske takmak artık şart değil. Yeni dönemde HES uygulaması kaldırıldı. Hiçbir kurum ya da kuruluşa girişte HES kodu kontrolü yapılmayacak. Hastalık belirtisi olmayan kişilerden test istenmeyecek. Bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir kişi salgın bitmedi dediğinde ya da salgın bitti dediğinde somut gerçek değişmiyor demişti. Koca, salgın etkisini yitirdi. Somut, gözle görülür gerçek budur. Bundan sonra ne yapılmalı derseniz cevabı çok açık. Salgınla toplum olarak kısıtlamalar aracılığıyla mücadele etme döneminden hastalıktan bireysel olarak korunma aşamasına geçmeliyiz. Maske konusunda bence prensip şudur. Maskeleri hayatımızdan çıkarmıyoruz. Maskeyi gerektiğinde hemen takmak suretiyle yanımızda taşıyoruz. Özellikle büyüklerimizle, kronik hastalığı bulunanlarla bir aradayken maske günlük hayatımızın vazgeçilmez olanı olmalıdır ifadelerini kullanmıştı.